Evet arkadaşlar, Survival serimize tekrardan devam ediyoruz. 4. bölümündeyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız elmas bulmuştuk. Burada. Tam 4 tane. 6'ydı 10'a çıktı. Elmas. Elmas crafting table. Ya düşmesene. Şimdi işte asıl yöntemi size söylüyorum. Şurayı kapatmazsam olmaz. Tamamdır. Tamam. İlk başta 2, 1, 2. Şuraya bir delik açıyoruz. 1, 2, bir delik. Ah. Ve ben bir yerde hatam yaptım. Bakın. Yok, hata falan yok. Bu şekilde taktiğimiz bu. Şöyle kazalım. Elmasın çıktığı yer. Şuradan da şurası. Tamam, doğru. Şöyle. Şurada şöyle. Ve böyle. Bir ileri yapalım. Nedeni çünkü şuradan da kazmış. Çünkü buradan da kazmış oluruz hem. Daha faydalı ve mantıklı. Onu kırdım, hemen koyayım. Şimdi arkadaşlar, elimize işte herhangi bir kazmamızı alıyoruz. Tabi en çok demir kazma olması lazım. En kötü. Kazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ben 15 kazdım arkadaşlar. Siz isterseniz 20, 60, istediğiniz kadar kazın. İşte şurayı da kazayım. Çünkü asıl yeri yan yana olacak. Ve altın. 2, 3, 4, şu 5, şu 6 ve başka bir yere çıkıyor. O yüzden burayı kapatacağız. Evet. Love. Ne aslında gerek yok ya. Kapatmaya gerek yok. 6, 7. Şöyle 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve meşalemizi de koyalım. Şöyle koyalım ve şurayı kapatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu da kapat. Arkadaşlar şimdi bunun önemi damarlar halinde bulunuyor. Ya burayı kazdığımız an, çünkü burayı da görebiliriz yani. Mesela diyelim işte şunu kazdım. İşte bakın iki taraftan da görünebiliyor yani. Ve böyle gittiğiniz her anda görebilirsin. Çünkü damarlar halinde bulunuyor. Aynı bizim vücudumuz gibi. Hemen tekrar kapatalım. Bunun önemi bu. Ve madenler en çok işte elmas, VB gibi şeyler. Ve bunlar gibi şeyler. Düzelteyim. 13, 14, 15. Şimdi katlarda bulunuyor. Şu kazma yaptım. Mesela şu 13, 14, 15. Yani şu 13, 14, 15. Şimdi katları kazmış olacağım. Bunun yöntemi bu. Çok güzel bir yöntem. Şimdi devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 derken aynen 15 oldu. Şurayı da kapatayım. Gıcık oluyor. Tamam. Şimdi hemen bunu kazalım burayı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Video bakayım. Tamam yani. Kadar yetmezse bunu şey halinde yaparım. Arda seçerek atarım. Gerçi öyle bir şey yapmam da. Ve ışık koymayı unuttum. Ve 15 ve buradan bir şey çıkmış mı? Ne? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Düşüyor.